Ferdinand LANGEN. Beyaz Çizgili Kazak. Seslendiren Akın Altan. Akşamın geç vaktiydi. İşten çıkmış eve gidiyordum. Hafif yağmur çiseliyordu. Pardesümün yakasını kaldırmıştım. Evime varmam için sadece iki sokak ve bir ufak meydan kaldığı sırada yağmur ansızın sağanağa çevirdi. Hemen büyük bir kapı kemerinin altına sığındım. Kendimi oraya dar atmıştım ki, orta yaşlı bir adam, sanki peşinden atlılar kovalıyormuş gibi, gelip aynı kapı kemerine attı kapağı. Soluk soluğa oluşuna bakılırsa, gerçekten izlendiğine inanası geliyordu insanın. Şaka yollu sordum. "Birilerinden mi kaçıyorsunuz?" Boğuk boğuk öksürerek, <coughs> "Evet," dedi. Alnındaki suları sildi. Ben aynı tonla, "Polisle ilgili bir şey mi?" diye sordum. "Hayır," dedi. "Benim ev sahibimle ilgili." Büsbütün meraklanarak, "Hayrola, ne oldu?" diye sorumu yineledim. Suratını asarak yanıtladı. "Beni yolmak istedi." "Nasıl yani? Kirayı artırdığı, az yemek verdiği ya da ağza konmayacak kadar berbat yemek pişirdiği için mi?" Pancar gibi kırmızı olan başını sallayarak, "Bunlardan hiçbiri değil," dedi. "Böyle olsaydı bu kadar çabuk kaçmak zorunda kalmazdım. Hayır, tam dediğim gibi. O beni yolmak istiyor." Bir sigara yaktım ve kapı kemerine iyice sokuldum. Zira yağmur şakır şakır yağıyordu. Şişko adama bakarak başımı salladım. Şakacı biri diye düşündüm. Düşüncelerimi okumuşçasına, "Hayır," dedi. "Şaka etmiyorum. Biraz açıklayayım size. Benim için de bir sigaranız var mı?" Çıkarıp bir sigara verdim. Yaktı. Elinin titrediğini gördüm. Sonra söze başladı. Noel'den bir ay önceydi. Köyde oturan kardeşim bana bir ördek gönderdi. Sözünü kesmek cüretini göstererek, "Çok nazik bir kardeşiniz varmış," dedim. Fakat şiddetle başını sallayarak, "Bir kere o benim hiç ördek sevmediğimi bilir," dedi. İkincisi, bir iki kez yutkundu. "Canlıydı da." "Kim?" diye sordum. "Kim olacak? Ördek tabii."
Kardeşim bana bir mukavva kutu göndermişti. Kutunun kapağını kaldırınca içinden canlı bir ördek çıktı. Korkuyla dört bir yanına bakındı. Ne yapmalıydım? Omuzlarımı silktim. Sözlerini sürdürerek, bunun üzerine, dedi, ben de onu ev sahibime verdim. Ev sahibem ördeği alıp sandık odasına koydu. Düzenli olarak yem verdi. Niyeti, Noel'e kadar onu iyice semirtmekti. Ördeğe Yakup adını taktı. Bu benim adımdır. Anlıyor musunuz? Evet anlamında başımı salladım. O devam etti. Noel'e birkaç gün kala ördek de başına ne geleceğini biliyordu herhalde. Ama ev sahibem haftalar boyu bakıp beslediği ördeğe bayağı alışmıştı. Ona, "Benim biricik Yakupçuğum," diyordu. Karşısına geçip saatlerce vak vak diye ötüyor, kesmek cesaretini kendinde bulamıyordu. Ben hemen atılarak, o halde, dedim, bu işi siz becerdiniz. Ürkerek bir adım geri çekildi. Ne gezer? Keşke öyle yapsaymışım. Ama ne yalan söyleyeyim, ben bir sinek bile öldüremem. Nerede kaldı ki bir ördek? Bunu söylerken sesinde nefret ifadesi vardı. Desenize, dedim. Ördek hala yaşıyor. Üzüntülü bakışlarla yüzüme bakarak başını salladı. Ev sahibimin bir de üniversite öğrencisi kiracısı var. Bir tıp öğrencisi. Hayvanı hiç acı çektirmeden öldürmenin yolunu bildiğini söyleyip dururdu. Ördeği tam bir gece içi eter dolu bir kutuya koydu. Ertesi sabah kas katı, hareketsiz bir ördek olup çıkmıştı. Yine yüzüme üzgün üzgün baktı. Aynı duyguları gösterir biçimde salladım başımı. Sonra, dedi, ev sahibesi ördeği yoldu. Yolma işini bitirince, yemek kitabına bakıp nasıl pişireceğini öğrenmek için ördeği pencerenin önündeki kanepenin üzerine bıraktı. Yemek kitabını karıştırırken arkasında, mutfakta tap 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 diye sesler duydu. Ne olduğunu anladınız herhalde. Hayır, dedim.
Anlatayım öyleyse. Ördek, eterin etkisiyle sadece sersemlemişti. Derken, açık pencerenin önünde yeniden kendine gelmişti. Şimdi de paytak paytak mutfağa doğru gidiyordu. Tüyleri yoluk ve de keyifli. Olacak şey değildi. Peki ev sahibi kadın ne yaptı? Dedim ya, tüyleri yoluk cascavlak ördeğin mutfakta sevinçle oradan oraya koşturup durması olacak şey değildi. Bu nedenle ev sahibesi ona bir yün kazak ördü. Güzel bir kazak. Kırmızı üzerine beyaz çizgili. Bunun üzerine bizim ördek daha bir hayli zaman yaşadı. İyice ufalan sigarasından son bir nefes daha çekip fırlattı. Baktım, yağmur hemen hemen dinmişti. Bari ben de evimin yolunu tutayım dedim. Fakat adam gitmeme engel oldu. Yüzünü burukturarak dedi ki, "Bu akşam eve gelip merdivenlerden çıkarken bir de ne göreyim? Ev sahibem elinde bir yün kazak daha örmüyor mu?" Ne çıkar bundan?" diye sordum. Yüzünü daha da buruşturarak, "Benim için," dedi. "Ev sahibesi bu kazağı benim için ördüğünü söyledi." "Ne olmuş yani?" dedim. "Fena mı?" Sesi korkudan titriyordu. "Bu da bir kırmızı kazak, kırmızı üzerine beyaz çizgili." Sorar gibi yüzüne baktım. Bir an sessizlik oldu. Yağmur tamamen dinmişti. Yanımdaki adam birden söze başladı. "Şimdi anlamışsınızdır artık. Yolunmak istemiyorum ben. Anlıyor musunuz? Ben kanatlarımı kimseye yoldurtmam." Ne oluyor demeye vakit kalmadan kollarını ileri doğru uzatmış, kaba ve ağır hareketlerle kanat çırparak sokağın köşesine doğru koşup kaybolmuştu. Son.